Merhaba hanımlar. İğne Oyaları Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu çiçeğimizin yapım aşamasını göstereceğim. Nacizane göstermeye çalışacağım. İnşallah anlarsınız. Çiçeğimin yapım aşaması biraz uzun süreceği için 6 tane de yaprağı var. Dış işlemeleri falan, rokokosu falan olduğu için ben bu çiçeğimin yapım aşamasını size iki aşamada hazırlayacağım. Umarım beğenirsiniz. Dilerseniz yapım aşamasına başlayalım. Şimdi ipimizi elimize alıyoruz. İpimizi iki kere boş sarıyoruz ve sihirli halkamızı şöyle iki tane yapıyoruz ki ortası kuvvetli olsun diye. Şöyle küçültüyoruz elimizle beraber. Şöyle gözümüzü hazırlıyoruz ve bunun üstüne 6 tane maydanoz bırakıyoruz. Mimik yapıyoruz. Maydanoz, mimik. 6 tane çiçeğimizin ortalarını üzerine kondurmak için hazırlıyoruz. Şu anda ikinciyi yapıyorum. 3 4 5 Şöyle 1 2 3 4 5 6 tane şu vaziyette yaptık. Şimdi şu ortada hani sihirli halka yaptığımız ipin bir diğer ucunu çekiyoruz ve şöyle büzüştürüyoruz. Şu yaptığımız 6 tane iplerimizi düzeltiyoruz ve ilk yaptığımız ipin içinden üst kata üstlerini doldurmaya başlıyoruz. Havalar da çok sıcak artık. Biraz el işi yapmak da zorlaşıyor. Şöyle bu 6 tane mimiğimizin üstünden bakın şöyle hazırlıyoruz. 6 tane şu çiçeklerimizi 6 tane gözün üzerine konduracağız. 1 2 3 4 5 6. Evet, şöyle ortamızı hazırladık sihirli halkamızın üzerine. Şimdi karşı tarafa şu ilk gözün üstüne geçiyoruz. İpimizi koparmamıza gerek yok. İpimizi uzun tuttum biraz kopmasın diye. Şöyle iki gözden yaprağımızı yapıyoruz artırarak. İki gözden başlayacağız. 2 göz, 3 göz, 6 göze kadar arttıracağız. 6 göze kadar arttıracağız. Daha önce bu yaprakları yaparken 3 gözle başlıyordum ama bu model 2 gözle başlanıyor. Çünkü biraz daha uzun durması gerekiyor. Bakın şu yaprakların şöyle uzun durması gerekiyor. Onun için 2 ile başlıyoruz. Püf noktası bu modelin bu. Başka çiçeklerde genelde çoğunlukla 3 ile başlanıyor. Evet. Üçüncü göz, dördüncü göz. Burayı 6'ya kadar böyle seri bir şekilde arttıracağız. Çok güzel bir model. Namaz başörtülerinin üzerine, seccade, işleme seccadelerin üstüne çiçek olarak. Evet, dördüncü gözümüz bitti. 5'e geçiyoruz şimdi. Çiçekleri seccadelerin üzerine, havluların üzerine, tesbihlerin üzerine çok güzel olacak olan bir model. Şu anda bundan bir takım yaptık. Beşincisi bitti ve altıncısı, arttırdığımız gözün altıncısına geçiyoruz şu anda. Evet, altıncıyı da yaptıktan sonra artık kesmeye başlayacağız. Kestikten sonra birer birer 6 tane yaprağı buraya oluşturacağız. Ondan sonra dışını işleyip rokokosunu yapacağız. Bazen iplerimiz takılabiliyor. Evet, ipimiz takıldı şu anda. Evet, açtık. Şu anda 6. gözü Altıncı gözü biraz ipi uzun tuttuğum için. Şimdi evet şöyle 6 göz yaptık yaprağımızın. 2'den başladık. 2, 3, 4, 5, 6'ya. Şimdi bu ilk göze geleceğiz. Artık arttırmayacağız. Yani ne yapıyorduk? Arttırırken şu gözün içine bir tane daha yapıyorduk. Ama şimdi yapmayacağız ve direkt ikinci göze banıp kesmeye başlayacağız artık. Kesmeye başlayacağız. Şöyle. Evet. Şu anda ne yaptık? 5'e indirdik. 5, 4, 3, 2, 1 diye biteceğiz ve keseceğiz. Yaprağımız bitecek. Evet. Artık bitime geldi. Son 3, 2'ye geçtik. Bu çiçekli tepsi modeli de yapabilirsiniz. Söz nişan tepsileri. Evet. Şöyle düzeltelim. Ve yaprağımızın biri bitti. Bir tane daha yapalım isterseniz size göstereyim. Evet, bir tane daha. Şöyle 2 ile başlayacağız. Şöyle ipimizi yediriyoruz ki işimiz temiz olsun diye. Evet. Aynen 2, 3, 4, 5, 6'ya kadar arttıracağız. Ve modelimiz ortaya çıkacak. Çiçek iç kısmı daha sonra ben size dış işlemesini de tarif edeceğim ve yeşil yapraklarını.
Evet, şu anda 5. gözü yaptık. İkinci yaprağımız bitmek üzere. Evet, şimdi şu anda 6 gözü tamamladık. Artık bu yaprakta da kesmeye başlıyoruz. Evet hanımlar. Yapraklarımız ortaya çıkmaya başladı. Evet hanımlar. Şimdi bakın bu yaprağımızın iki kanadı. Ben daha önceden bütününü de hazırladım size göstermek için. Yani evet, bu yaprağımız bittiği zaman bu kısmı alacak. Ben daha sizi sıkmamak için böyle hazırladım. Bunun dışını doldurup hazırlayacağım. Diğer videomuzda görüşürüz.